Cebeci istasyonunda bir akşamüstü incecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırıl sıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun. Ağlıyordun, cebeci istasyonunda bir tren, nefes nefese soluyordu, gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara kalesinde bir eski çalar saat, bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince, içimizdeki bin bir düşünce, harmanlar misali savruluyordu ıslanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek diyordun. Yüreğimin atışından deli gönlümce, sırıl sıklam, param parça, perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordun, ağlıyordun. Şimdi, şimdi seni düşünüyorum. Cebeci yollarında rüzgarlar esiyor, serin. Paramparça düşmüş gönül ufkuma, iki yıldız gibi gözlerin. Gel, ey ciğerime saplanan hançer. Gel, ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan. Gel artık. Ne olursun?